Bugün sizlere afyon bükmesinin tarifini yapacağız. Malzemeleri: bir kilogram un, yarım litre su, iki çay kaşığı tuz. İç malzemesi için iki su bardağı mercimek, bir adet kuru soğan, karabiber ve tuz. Ezilmiş haşhaş, tereyağı ve sıvı yağ. Derin bir kabın içine unumuzu alıp üzerine tuzumuzu atıyoruz. Tüm malzemelerin hepsini karıştırıyoruz. Yoğurduktan sonra üzerine bir bez yardımıyla kapatıp on beş dakika dinlendiriyoruz. on beş dakika dinlendikten sonra onu hamurumuzu kabın içine alıp üç beze haline getiriyoruz. üç eşit parçaya bölerek. Beze şeklini verdiğimiz hamurları güzelce açıyoruz.
Güzelce açtıktan sonra içerisine haşhaşı, ezilmiş haşhaşı ve sıvı yağını koyarak hepsini güzel bir şekilde yediriyoruz. Her yerine güzel bir şekilde haşhaş ve yağı güzel bir şekilde her yerine yediriyoruz hamurun. Kesme aşamasına gelirken de hamuru dikkat şekilde keserek parçalara bölüyoruz. Eşit parçalara gelecek şekilde. Eşit parçalanmış hamurları alıp yavaş yavaş katlayıp güzel bir şekilde daha büyük halde katlayıp katladığımız hamuru diğer hamurun üstüne katlayarak aynı işlemi yapmaya devam ediyoruz. Burada farklı olan tek şey, diğerini normal katladıktan sonra diğer hamuru aynısını yan şekilde koyup o şekilde katlamaya devam edeceğiz. Hepsini aynı işlem. Yan koyup devam ediliyor. Yapmamız tek gereken şey fazla bastırmamız gerekiyor. Eğer çok fazla bastırırsak haşhaş aradan çıkabilir veyahut da çok fazla dökülebilir haşhaş aradan.
üç eşit parça yaptıktan sonra ilk hamuru alıp güzelce kare şeklinde açıyoruz. Kare şeklinde yaptıktan sonra tekrardan kesiyoruz. Aynı kare şekli olacak şekilde üç tane dikine, üç tane de yatay şeklinde kesiyoruz. Bu işlemde sadece hamurları teker teker açıp yırtmadan veyahut da fazla ezmeden dikkatli şekilde açıyoruz. Yanlamasına veyahut da diklemesine. Açtıktan sonra içine mercimeğimizi koyup yavaş bir şekilde eşit parça böldükten sonra alttan bir tane, üstten bir tane olacak şekilde kapatıyoruz. Bastırmadan yanlarını da kapatıyoruz. Hepsine aynı işlem uygulanıyor. Haşhaşları bir tepsiye alarak üzerine tekrardan haşhaşı sürüp yüz seksen derece fırına otuz dakika pişiriyoruz. Ardından yüz seksen derece fırından sonra servis ediyoruz ve bitiriyoruz. Afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.